Ağır bir menüydü. Profiterolüm olsun, kazım olsun özellikle. Kesinlikle çok güzeldi. Ben 7, 8 ve 9 bekliyorum. Vermezlerse çok bambaşka bir Aysun bulacaklar karşılarında. Puanlamada kesinlikle olay var.
Evet, haftanın ilk puanlaması için herkes hazır. Arkadaşlarım anlattılarsa menüde de eksik yok. Tekrar bunları da göz önünde bulundurarak yediğiniz, yemediğiniz, sevdiğiniz, sevmediğiniz, beğendiğiniz, beğenmediğiniz yemeklere göre şimdi Aysun'a buyurun puanlarınızı yazınız. Evet, zencefilli kabak çorbasıyla başladık. Bal kabağı çorbası. Sonrasında mantı yedik ara yemek olarak. Kazeti, bulgur pilavı, kış salatası ve en son profiterolle bugünkü menü tamamlandı. Puanlamalar da yapıldı. Ve fakat şöyle bir durum var. Şu noktada henüz hiç kimsenin puanını görmemişken isteyen yarışmacı puanda değişikliğe gidebilir. Bunu yapmak isteyen var mı?
Ben yapmak istemiyorum.
Herkes emin mi?
Eminim.
Eminiz.
Peki. Nasıl bekliyorsun puanları Aysun?
Yüksek bekliyorum. Kesinlikle yüksek bekliyorum çünkü benim el emeğim vardı, mantım vardı, profiterolüm vardı. Ki beğendiler yani Zuhal Hanım.
Genelde de olumlu yorumlar geldi.
Evet, olumlu yorum aldım ve olumlu yorum, kesinlikle olumlu yorumun ardından düşük puan kesinlikle görmek istemiyorum.
Evet. Kazetini herkes beğendi. Buyursunlar, Merve ile başlayalım. Hadi bakalım, ilk puan geliyor. Yarışmacımız yüksek. Aa!
Benim puanım 5 Zuhal Hanım.
5 mi?
5.
Evet, 5.
Neden 5? Neden 5 sormak istiyorum size. Neden 5?
Sadece kazetini ve mantınızı beğendim. Bir de tatlınızı beğendim ama hiç güler yüzünüz yok.
Tamam, ana yemeği beğenmişsiniz ama.
Çok size...
Bundan mı kırdınız siz?
Kapatabilir misin? Bu yemeklere 5 puan mı verdin Merve?
Evet, Zuhal Hanım sadece eti
Sana inanmıyorum.
Ama
Eti
beğendim ve
gerçekten
beğendin, profiterolü beğendin, mantıyı beğendin, çorbayı da beğendin.
5 verdim. Hayır, çorbayı beğenmedim.
Niye? Beğenmedim demedin.
Çok hoşuma gitmedi yani.
ama beğendiniz demedim
Ama bize söylemedin.
Ben 5 puan vermek istedim.
mesela.
Özellikle mi düşük verdin? Çetin bir yarışmacı gördüm diye.
Yok, hayır.
Hayır yani benim orada bir dakika, benim orada mantım var.
Hayır, yok, hayır. Ben de çok iddialıyım Zuhal Hanım. Hayır, kesinlikle öyle değil.
Kazım var en önemlisi.
İnanamıyorum Merve.
Ve profiterolü de kendim hazırladım.
Bu yemeklere 5.
Kendim her şeyiyle kendim bir şey demiyorum.
Ben 5 vermedim. Sadece etini beğendim Zuhal Hanım.
Hiçbir şey demiyorum.
Katılmak
Güzel şov
Semih Bey, ne
zorundayım.
yaptınız.
oluyor size?
Hayır, sizin gününüzde
Katılmak
Bulurken katılmak
de sizi
zorundayım.
zorunda kaldık.
Sizi ilgilendirmiyor.
göreceğim gerçekten.
Bu benim puanım.
Hayır, sizi göreceğim.
Ben bunu vermek
Hakkaniyetli değilsiniz o
Yok, şimdi şöyle.
istedim.
zaman.
Ama
Bir saniye, bir dinlemek
Hayır, ben 5
gerçekten değilsiniz. Ben kabul
istiyorum.
vermek istedim.
etmiyorum.
Diğer yarışmacı çok çok düşük bir puan olduğunu söylemek durumundayım. Bu kadar lezzeti, bu kadar beğenilen ve emek isteyen bir menüye
Kesinlikle.
Ben hakkaniyet konusunda
5. Hiç onaylamadığım bir puan
Kesinlikle benim
çok
oldu.
vicdanım rahat. Sadece eti ve mantıyı beğendim ve tatlıyı beğendim.
vicdanınız nasıl rahat ben bilemiyorum yani.
Hayır.
Buna 5 de yani ben Merve'nin 7 vereceği masayı merak ediyorum.
Evet.
Allah o yarışmacıya da kolaylıklar
Kesinlikle ben de merakla
9-8 falan olması
versin.
bekliyorum.
lazım orada.
Hayır, ben de merakla bekliyorum.
Ayrıca senin de çok iyi yemekler yapman lazım.
Ben yemeklerime güveniyorum zaten Zuhal Hanım.
Hadi bakalım, göreceğiz.
Tamam.
Ne ekerseniz onu biçersiniz.
Menüm de çok iddialı.
Ne ekerseniz onu
Bakalım.
Tamam,
biçersiniz.
Göreceğiz.
güveniyorsanız göreceğiz sizin gününüzde.
Evet. Aynen öyle.
Çok düşük oldu. Semih'in bakalım puanı kaç?
Kesinlikle çok düşük Zuhal Hanım.
Göreceğiz.
Evet Semih, sen de lütfen aç ve söyle puanını.
Benim puanım
Ay çok fark etti Semih Bey yani.
6.
5'ten 6 yani.
Ne alakası, sizden fazla olduğu kesin.
Bir puan mı yani?
Bir puan,
Hayır.
Öyle bir tepki
bir puan daha.
Bakın sizin gibi
verdin ki ben 10 falan vereceksin zannettim.
Ben de vallahi tepkisinden daha
ben
Öyle bir tepkiye
yüksek.
Bir dakika bir şey ama bir puan ama genelde siz benim çok beğendiniz.
10 vereceksin zannettim yani.
Çok sevdin, yedin.
Kazıma
evet ama
Sen o
hatta bana az koydu
6, benim beğenmediklerim
çorbayı, pilavı, her
dediniz.
de var.
şeyi mi yedin?
Bir saniye Merve.
Hayır, benim beğenmediklerim de var.
Semih. Ne beğenmedin?
Ne beğenmediniz?
Mantıyı beğenmedim genel olarak.
Aa!
Beğenmedin mi?
Beğenmediniz.
Her şeyi beğendin, löp löp yedin yani.
Ama eksiklerini söyledim. Yani bu ama sizin gibi 5 vermedim.
Orasında Çok fark
Burada bir en
Bravo, 6
etti yani
ufak bir şey var.
vermişsin.
6 var.
puanınız, evet.
Tabak bana boş geldi sizin tabağınız. O dem eminim öyledir.
Onu belki başkası yemiştir. <laughs> Bakın arkadaşlar, evet burada belli bir puan var. 3 ıskala, yani o kötü oluyor.
Evet.
6 puan gerçekten iyi bir puan.
Evet, şimdi diğer Merve ile devam ediyoruz. Evet Merveciğim, senin de puanını görelim ve duyalım.
Aa Merve Hanım.
Çok düşük. Bu da düşük.
Ne kadar yer yandı.
Şöyle,
Ben daha yüksek
Merve
hayır şöyle ama
bekliyordum.
Hanım öyle tepki verdiniz
ben
Özellikle
bana, siz de
açıklamasını yapabilirim.
sizden daha yüksek
aynı şekilde 6 yani.
Açıklamasını.
bekliyordum ben.
Evet, ben de öyle bekledim.
Ben de, sen de beğendin, çok
Tamam,
Evet,
beğendin.
tatlıya 1 puan.
kesinlikle.
Aa, yarışmacılar Aysun'dan
Şimdi bir saniye ama
Hayır,
korktular.
hayır hayır hayır
kesinlikle.
Adoslar,
kesinlikle.
Bir saniye, biraz önce siz gerçekten en güzel
adoslar. Korktular hepsi.
Tatlı, doğru, tatlınıza şöyle düş.
yorumu siz yaptınız ve ama kesinlikle puanınız işte.
Ben tek tek açıklayayım, sonra siz yorumunuzu yapın.
Tabii dinliyorum sizi, dinliyorum.
Neyden kırdın sen onu açıkla.
Evet.
Tatlıya 1 puan.
Tamam.
Ara sıcağı zaten mantıyı çok beğendim. Yedim de
Bir puan.
Evet.
zaten 1 puan. Ama bulgur pilavınızı beğenmedim. Kazetinizi beğendim.
Kırdın.
Aynı şekilde.
Tamam.
Tamam, indik 9'a.
Oradan yarım. Bir de çorbanızı da biliyorsunuz zencefil falan.
Tamam, indin 8'e.
Oradan
Başka
Tamam, çorbamı da
1
neyden kırdın?
beğendiniz.
oradan 3 puan verdim.
Neye 3 verdin?
Çorbamı da beğenmediniz mi?
Yani toplam 3 puan verdim.
Kaç tane yemek beğendin?
Tamam, niye toplam üç?
Sadece bu iki hatadan 4 puan mı kırdın?
Hayır hayır.
Ama yani
Hayır, ben nelerden? Bir saniye, neyden puan kırdığını merak ediyorum.
Benim kırma noktam şöyle. Daha doğrusu ben her yemeği 1 puan üzerinden değerlendirdim. Evet.
Bir, ana yemekle salata aynı puan mı?
Salatayı beğenmedim ama.
Hayır ama ana yemekle şeyin puanı aynı mı?
aynı olamaz.
Yani şöyle söyleyeyim ben size.
Kesinlikle ana yemekten bahsediyoruz. Beğendiğinizi söylediniz.
Ana yemeği beğendiyseniz daha yüksek vermek durumundasınız.
Tatlıyı beğendim. Ara sıcağı beğendim. Bir de kazetinizi beğendim. Başka bir şeyinizi beğenmedim.
Tamam, daha ne olsun yani.
Tamam 3 puan zaten.
Çorbayı da beğendiniz.
Ya bahane bunlar, geç, ben çok gördüm öyle.
4 tane şey. Tamam.
Arkadaşlar siz ciddi bir rakip gördünüz.
Gününüzde göreceğim sizi de.
Benim de beğendiğimi fark ettiniz.
Hiçbir şey demiyorum.
Aman Zuhal Hanım yüksek puan verecek, biz çok yüksek vermeyelim, birinci olmasın.
Keşke öyle düşünseydim ama düşünmedim.
Ay çok net yani bu puanlardan ben.
Kesinlikle yani ben...
Biz çünkü 5'i 6'yı böyle bir ya da 2 yemeği iyi olan yarışmacı, yani masası da tamamsa hani veriyoruz.
Ay hiçbir eksiğim yoktu Zuhal Hanım yani.
Ben geçen hafta yemeklerinde 4 tane malzemesi eksik yarışmacıya 4 puan verdim.
Hiçbir eksiğim yoktu.
Yarışmacılarda 5 puan veren de vardı hatta.
Yani.
Öyle söyleyeyim size.
Hiçbir eksik yoktu. Her şey tamdı.
Neyse. Maalesef çok düşük geldi.
Kesinlikle çok düşük.
Çok düşük puanlar. Bakalım Oktay'dan kaç puan gelecek son olarak. Evet Oktay, senin de puanını öğrenelim lütfen.
Ben de 6 verdim. Ama bir nedeni şöyle. Bütün yemeklerde eksiklikler var.
Ya bana 6
Eksiklikler var.
Hadi ya, ne
puan düşük
Ne vardı
gibi?
gelmiyor yani.
eksik?
Çorbanın tuzu yoktu. Yani hayır, yok yok.
Aa, yeni duyuyoruz bunu.
Yok,
Çorba.
Hayır.
basit olarak gidiyorum yani.
Hayır, siz...
Hani hepsinde bir şey olduğu için diyorum. Bulgur pilavı gene aynı. Mantı tuzluydu.
Mantı mı tuzluydu?
Mantı tuzlu değildi. Kesinlikle buraya katılmıyorum
Kim dedi onu ya?
Tamam ya şeyi tamam,
ben.
Yok, mantının harcını tuzlu bulduk ya.
sosu tuzluydu yani
Ama ben beğendim.
Hayır,
otomatikman yemek
Tamam
sosunda
tuzlu oluyor.
kırdın.
tuz yoktu.
Yemek otomatikman tuzlu oluyor.
Tamam hadi kırdın diyelim, oradan indik 9'a.
Tamam.
Mantını kırdın 9.
Ben sadece tatlısını beğendim.
Bir tek tatlıyı mı beğendiniz?
Ne?
Kazetini de beğendiniz.
Hayır,
Siz
Hayır.
pardon.
abartmayın.
Hayır, hayır, hayır.
Sadece tatlıyı
Ay
Şey olarak diyorum. Yok yok.
3 puan mı verdiniz?
Ama Zuhal Hanım.
Hayır, hayır.
Öyle çıkıyor ortaya yani.
Ama
Hayır.
hepsi
saçmalık.
Ya bir açıklama yapayım ama lütfen.
yediğin, ben sadece tatlıyı aldım.
Ben
Bak seyredeceksin, mahcup olursun bu
Ama
yok yok.
lafımdan.
Kazetini de ben o kadar kötü olmuş demiyorum. Yani ama en çok beğendiklerimin bir tanesi tatlıydı.
Bak herkes gülüyor.
Tatlı zaten beğendik. Hepimiz beğendik.
Tamam.
tatlıyı evet, siz kasetini de beğenmediniz mi?
Ben beğenmedim demiyorum ki, kötü olmuş demiyorum ki.
E bir tek tatlıyı beğendim dedin şimdi.
Ya en
Hayır, problem
Mantıyı?
çok beğendiğim olarak.
nerede biliyor musun? Sadece tatlıyı beğendiyseniz de 6 puan fazla geliyor yani.
O da olmamış o zaman.
Çok mantıksız oluyor.
Tamam, bir tek
Oktay
O zaman
tatlı mı verdiniz?
Bey çok çelişiyorsunuz.
Yok, çelişme değil.
Aşırı.
Tatlı bak. Merve Hanım gayet gayet güzel bir
çelişkiler diyarı oldu burası. Ben de size puan verirken bir çelişeceğim bakayım. Allah Allah neyi beğenmişim neyi beğenmişim.
Yok yok yok.
Çok düşüneceğim.
Merve Hanım çok güzel bir yere.
Bu hafta özellikle çok düşüneceğim.
6 puan bana düşük gelmiyor ya.
Bu hafta daha detaylı konuşacağım.
Ama düşük puanlar da vermedik Zuhal Hanım
Kesinlikle düşük bir puan.
Aa, düşük değil mi 5?
yani. Yani 5-6 düşük değil
Aa canım benim.
5 çok düşük.
bence.
Bence siz susun.
Ya sen hiç konuşma bence.
Ya
Merve Hanım bence siz
Sanki
Sadece
sanki
susun.
7-8
Merve Hanım
Bana
verdin Semih
bana
5 düşük değil mi
Bey.
2 puan verdi.
diye sordu değil mi Merve? Bunu yazın.
Evet. Aysun Hanım.
5-6 çok düşük değil Zuhal Hanım.
Aysun Hanım bence bu üç yarışmacı sizi kıskandı. Benden sonra sizi
sen de aynı puanı
Senin
kıskandılar.
verdin.
Sen de 6 verdin.
puanından da evet yani.
Hayır şöyle
Ama bakın benim yorumlarımla bunların yorumlarını
Puanı farklı bir şey yapmadın ki.
Ortalık yangın yeri.
izlerken Aysun Hanım göreceksiniz. Ben
ben neye yorum yaptığımı bile açıkladım.
Semih Bey sen
gerçekten yorumlarıma göre puan verdim.
Hayır.
Sevgili bir saniye.
kesinlikle hayır.
Sevgili izleyiciler, demek ki mantı açıldığında, kazeti pişirildiğinde, profiterol elde yapıldığında 5 ve 6 yüksek gibi algılanıyormuş.
Evet.
Bilmiyorum, sizin yorumlarınızı çok merak ediyorum. Takdiri sizlere bırakıyorum. Ellerine sağlık diyorum.
Teşekkür ederim Zuhal Hanım.
Yarın Semih'te buluşacağız. Size de afiyet olsun. İyi akşamlar efendim.